Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün özellikle süveter ve ceket yapımına çok yakışacak verevgiden bir örnek paylaşmak istiyorum sizlerle. Böyle orta kanıtlı bir ip kullanıyorum ve 3,5 numara şiş ile modelimi anlatmak istiyorum. Modelim 10 ilmek ve katlarından oluşuyor. Bana 3 ilmek için 30 ilmek gerekiyor. 30 ilmeğimi şişime taktım. Örgüme başlıyorum. İlk başlangıçtaki 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 4 ilmeği ters ördükten sonra sonraki 1, 2, 3, 4. ilmeği şu şekilde önce düz örüyorum. Bunu önce 3 ilmeğin önüne aldıktan sonra da düz örebilirsiniz. Ama bu şekilde daha kolay örülecektir. Önündeki 1, 2, 3 ilmeği daha düz ördüm. Bu ilmeği de ördüğüm için bırakıyorum. Sonrasında 2 ilmek daha düz örüyorum. Böylece bir modelimi bitirdim. İkinci modelime geçiyorum. 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 4 ilmek ters ördükten sonra 1, 2, 3, 4. ilmeğimi önce düz olarak örüyorum. Sonra önündeki 1, 2, 3 ilmeği daha düz örüyorum. Bu ilmeği ördüğüm için bıraktım. Böylece 4. ilmeği örgümün başına almış oluyorum. 2 ilmeğimi daha düz olarak örüyorum. İkinci modelimi de bitirdim. Üçüncü modelime geçtiğim zaman 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki 1, 2, 3, 4. ilmeği isterseniz şu şekilde yer değiştirerek örerim bu defa. Diğer 3 ilmeği önüne geçiriyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi düz örüyorum. Diğer bölümlerde örerken 4. ilmeği başa aldıktan sonra bu 4 ilmeği örüyoruz ve arkasından 2 ilmek daha örerek toplamda 6 ilmeği düz olarak örmüş oluyoruz. Örgümün arka tarafındayım. Örgümün arka tarafında herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Düz ilmeklerimi düz. Örgü bitene kadar arka tarafta ilmeklerimiz ters ise ters, düz ise düz olarak örüyoruz.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. 3. sırasındayım. 3. sırada ilmeklerimin tamamını sıra boyunca düz olarak örüyorum. Herhangi bir model uygulamıyorum. Sadece sıra boyunca hepsini düz örüyorum. Özellikle erkek örgülerinde süveter, fermuarlı ceket, kazak, her türlü örgüye yakışacak bir örnek. Üçüncü sırayı bu şekilde sıra boyunca düz olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım. Dördüncü sırayı arka taraftan ters örerek tamamlıyorum. Burayı hızlıca geçelim. Videoyu kapatmak istemiyorum çünkü hepsinin ters örüldüğünü görülmesini istiyorum. Arka taraftan hepsini ters örüp tamamladıktan sonra tekrar ön taraftayım. İlk başlangıçta burada 4 ilmeğimizi ters örmüştük. Bu defa 2 ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. 2 ilmeği ters ördükten sonra 1, 2, 3, 4. ilmeği önce düz olarak örüyoruz. Bu ilmeği önce ilmeklerin başına alarak da örebilirsiniz ama bu şekilde daha kolay geldiği için sizlere bunu gösteriyorum. 1, 2, 3 ilmeği daha düz örüyorum. Bu ilmeği de ördüğüm için bırakıyorum. Devamında 2 ilmek daha düz örüyorum. Ve ilk modelimi bitirmiş oldum. Her defasında ikişer ilmek sağ tarafa doğru modeli kaydırıyoruz. Sonrasında 1, 2, 3, 4 ilmek ters örüyoruz. Sürekli aynı şekilde örülüşümüz var. Ve dördüncü ilmeği önce düz olarak örüyorum. Sonraki 3 ilmeği de düz örerek toplamda 4 ilmeğimi örmüş oldum. 2 ilmek daha örüyorum ve 6 tane ilmeğimi düz örmüş oluyorum. Tekrar 4 ilmek ters örüyorum.
Dördüncü ilmeğimi önce düz olarak örüyorum. Sonra önündeki kalan 3 ilmeğimi örüyorum. 2 ilmek daha düz olarak örüyorum. Son kalan 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aynı şekilde kuruluşumuz var. Dediğim gibi her defasında 2 ilmek ön tarafa modelimizi kaydırarak devam ediyoruz. Örgümüz arka taraftan ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz olarak sıra boyunca örmeye devam ediyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Her defasında ilmeklerimizi ön yüzde düz, arka yüzde ters olmak üzere iki sıra boşluk veriyoruz. Bu şekilde sıra boyunca hepsini düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım ve ilmekleri sıra boyunca ters örüyorum. Yeni modelin kenardan başlangıcını ve diğer modelin bitişini göstermek için biraz daha göstermek istiyorum. Sıra boyunca hepsini ters örüyorum. Örgümün tekrar ön yüzündeyim. Bu defa ilk başlangıçta 4 ilmek örmüştük. İkincide 2 ilmek örmüştük. Bunda hiç ilmek örmeden 1, 2, 3, 4. ilmeği önce düz olarak örüyorum. Sonra arkasındaki kalan 3 ilmeğimi düz örüyorum. Ördüğüm için başlangıçtaki ilmeği bıraktım. Tekrar 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aynı şekilde 6 ilmeği tamamladım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. ilmeği örgümün başına alarak önce bu ilmeğimi örüyorum. Sonra arkasındaki kalan 3 ilmeğimi daha düz olarak örüyorum. 2 ilmek daha örerek düz ilmek sayısını 6'ya tamamladım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters örüyorum. Sonraki 4. ilmeğimi örgümün başına alarak düz örüyorum. Devam ediyorum.
3 ilmek daha ördüm. 4 taneye tamamladım. 2 ilmek daha örerek 6 taneye tamamlıyorum. Sonraki gelen 4 ilmeğimi ters örerek örgüme devam ediyorum. Arka yüzden ilmeklerimi aynen örüyorum ve arada tekrar bütün ilmekleri ön yüzü düz, arka yüzü ters şeklinde örmeye devam ediyorum. Her defasında bu şekilde 2 ilmek 2 ilmek sağ tarafa doğru kaydırarak örgümüze devam ediyoruz. Örgü şeklimiz aynı. 4 ilmek ters, 4. ilmeği örgünün başına alarak düz örüyoruz. Ve toplamda 6 ilmeğimizi düz ördükten sonra tekrar 4 ilmek ters şeklinde örgümüze devam ediyoruz. Bu sırayı karıştırmadan devam etmeniz gerekiyor. Bakın bir model buradan bitti. Buradan yeni bir model açılarak devam etti. Burası da örgümün arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.